Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Şimdi sahura kalktık, saat dört buçuk. Dün Mine anne sağ olsun ıspanaklı börek yaptı, bana gönderdi. Sahurda yersiniz diye. Şöyle onları dedim koyayım tabağa. Ekmek de yapmış arkadaşlar. Ekmekleri de şöyle çıkartayım. Kendisi yapmış. O yüzden ben ekmek almadım sahur için. Şöyle Allah razı olsun. Şimdi peynir keseyim, hurma keseyim, çayın demlenmesini bekleyeyim. Şöyle peynir koyayım. Biraz da hurma koyayım arkadaşlar. Şöyle. Hurma da şöyle dibini gördü. Yeni hurma aldık. Bakın bunun rengi daha koyu. Niye acaba? Birinin rengi daha açık, diğerinin daha koyu. Biraz da bundan koyayım bakayım hangisi güzel. Şöyle. Acaba açık renk bayatladı mı? Ama daha yeni almıştık. O da işte Ramazan'ın işte başında almıştık. Anlamadım. Niye onun rengi daha koyu, diğerinin rengi daha açık. Şöyle. Su da kaynıyor. Çayı da demleyeyim arkadaşlar. Şöyle. Beni biliyorsunuz zaten, içerisine biraz tomurcuk atıyorum. Bismillah. Şöyle çayı da demleyeyim. Yumurta da haşlıyorum. Tok tutuyor yumurta. Şöyle. Benimki açık olsun. Şöyle yumurta da haşladım. Afiyetle sahurumuzu yapalım inşallah. Güneşli bir İstanbul sabahından herkese merhabalar. Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün İstanbul'a resmen bahar geldi. Hava çok güzel. Dedim ki hava böyle güzelken fırsat bu fırsat, hemen çamaşırları yıka Selma. Renklileri yıkadım, astım arkadaşlar. Hava böyle güzelken dedim nevresimleri de yıkayayım, çıksın aradan. Şimdi makinede nevresimler var. Ben de süpürgeyi çıkarttım. Koltuklardan başlayacağım. Evi süpüreceğim. Yalnız süpürgem çok kötü süpürüyordu.
Ee, bir haftadır Mehmet'e dedim benim süpürgem bu olamaz yani, çekmiyor bile. Filtresini boşaltıyorum yine çekmiyor. Bir şey var dedim, bunu sök bir şeyler yap, eski haline getir dedim. Mehmet anlar sağ olsun, hani evin her işinden anlar. Halıyı falan kaldırıyordu, süpüremiyordum, öyle güzel süpürüyordu. Meğersem bunun bir iç haznesi bir de dış haznesi varmış arkadaşlar. Ben iç haznesini hiç fark etmedim bile. Böyle e, kalem yardımıyla böyle iç haznesindeki tozları falan çektirdik. O kadar güzel çekiyor ki dün denedik, mükemmeldi. Şimdi şöyle rahat rahat derinden bir evi süpüreyim arkadaşlar. Ondan sonra toz alayım. Böyle günlük işlerimize başlayalım. Şöyle ıslak mendilimi aldım geldim arkadaşlar. Şöyle. Bunlar var ya hayat kurtarıyor. Özellikle de böyle aynalı sehpalarınız falan varsa gerçekten, bir de evde çocuğunuz, çoluğunuz varsa çok pratik oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın mis gibi oldu. Ben diyorum yani günde iki üç kez ben burayı siliyorum arkadaşlar. İnanın iki üç kez siliyorum. Orta sehpayı köşeye çekiyorum. Böyle bazen bana esince ortaya koyuyorum. Orada bayağı bir yer var ya. Oraya çekiyorum. Orta sehpam çok büyük. doksan santim bir masa büyüklüğünde. Ben normalde orta sehpayı çok sevmem de biliyorsunuz koltuk alırken hediye verdiler. Bu sehpalarımla da takım diye dedim alayım bari dedim. Hediye olunca insan yok diyemiyor. Başka da hediye yoktu. Emektar sehpalarım Mira yeni doğduğunda almıştım ben bunları.
Şöyle.
Dördüncü senesine geliyorlar. Bayağı dayandılar. Özellikle şu iki tanesinde hiçbir sorun yok. Ama bakın şu en büyüğünde, uzununda bakın. Yavaş yavaş boyalarını dökmeye başladı arkadaşlar. Sadece şu büyüğüne üzülüyorum. Bakayım biraz daha eskisinler, değiştiririm. Şimdilik idare ediyorum. En kötü onu kaldırırım. Balkona ya da başka bir yere koyarım. Şimdilik dediğim gibi idare ediyor ama dördüncü senelerine göre bayağı epey gittiler. Seviyorum ben onları. Hiç de sıkılmadım. İyi ki almışım.
Şöyle günlük işlerimi yaptım geldim. Şöyle koltuğuma oturdum arkadaşlar. Bu arada en sonki videom biliyorsunuz cinsiyet öğrenme videosuydu. O kadar güzel yorumlar yazdınız, dualar ettiniz ki hepinize çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalıştım. Hepinizden Allah razı olsun. Instagram'da da paylaştım. Orada da güzel izlendi. Ve çok güzel yine yorumlarda, dualarda bulunuldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Güzel dualarınız, güzel dilekleriniz için Rabbim isteyen herkese nasip etsin inşallah.
E, söylemiştim zaten, çoğunluk erkek düşünüyordu. Sizlerin çoğunluğun söylemiş olduğu gibi erkek bebek olacak. Şimdi ben ikinci olur, kız olursa diye Mira'nın dolabının üstünde bizim büyük boy valizimiz var. Orada Mira'nın elbiseleri, ayakkabıları, böyle her şeyini saklamıştım arkadaşlar. Önemli olan böyle sevdiğim her şeyini saklamıştım. Dün kendi dolabımdaki fazlalıkları verdim. Dolabım aklandı, paklandı, mis oldu. Gerçekten dedim ki bak giymiyorsun, vazgeç, ver, dolabın rahatlasın. Fazlalıklarından arın dedim. Gerçekten insan böyle ayrılmakta zorlanıyor ama ayrıldım, inanın rahatladım. Böyle bir içimde bir rahatlama oldu. Şimdi Mira'nın odasında yapacağım arkadaşlar. Yarın orada yaparım. Bugün çünkü dışarıya çıkacağım. E, Mira'nın böyle fazlalık küçülen elbiselerini vereceğim. Ayakkabılarını vereceğim. Dağıtacağım yani. Yine işte zıbınlar, atletler durur ama dediğim gibi o bir valizi dağıtmam lazım. Boşu boşuna evde yer kaplamasın, durmasın. Oyuncakları atamam şimdi, çocuk oynar ikinci çocukta ama nasipse tabii. Elbiseleri söylemiş olduğum gibi vereceğim. Onlardan da arınacağım. Mehmet'in dolabını bu akşam yaparım. Mehmet'in tarafı kaldı. Mehmet'in tarafında bir şey yok zaten. Benim böyle ıvırım zıvırım çok oluyor. Yarın da Mira'nın dolap işini hallederim diye düşünüyorum. Öyle şimdi isim konusunda önerileriniz varsa aşağı yorum yazarsanız çok sevinirim. Böyle bakıyorum sağdan soldan isim, işte isim önerileri Instagram'dan vesaire de bakıyorum. Ee, birkaç tane var aklımda ama sizler de böyle değişik erkek ismi, böyle sevdiğiniz bir erkek ismi varsa aşağı yorum yazarsanız ben de e, belki duymadığım değişik güzel gelen isimdir. Öğrenmiş olurum sizlerden. Öyle şimdi isim arayışı içerisine girdik yani arkadaşlar. Ben de şimdi çıkacağım. E, BİM'e uğrayacağım. BİM'e çok güzel şeyler gelmiş. Kaçırdım. Ama e, bizim burada çok fazla BİM var. Adım başı BİM var. Yani o markette yoksa diğerinde vardır. Diğerinde yoksa öbüründe vardır. Ve gideceğim, şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü yarı fiyatına gelmiş. Kaçırmak istemiyorum. BİM'e uğrayacağım söylemiş olduğum gibi. Bir de sahur alışverişi yapmam lazım. Zeytinlerim, zeytinlerimiz işte yeşil zeytin, siyah zeytin. E, yeşil zeytin bitti, siyah zeytin çok az kaldı. Peynir vesaire bitti, onları almam lazım. Şöyle bir kahvaltılık alışverişi yapacağım. Yani market market dolaşıp eve geleceğiz inşallah. Ben şimdi hazırlanayım. Hava da güzelken çıkalım. Bana da değişiklik olur, yürüyüş olur. on sekizinci haftamda oldum ve üç kilo almışım. Ee, normal aslında üç ile altı kilo arasında alınması gerekiyormuş ama ne bileyim kilo aldıkça böyle tuhaf oluyorum. Eski kiloma inanın yeni dönmüştüm. Böyle eski bedenime.
Ee, sezaryen dikiş ağrım artık yok denecek kadar azdı. Tekrardan o şeylere, o kilo konularına e, geri döneceğim. Dikkat etmeye çalışıyorum ama çok da böyle kendimi de sıkmıyorum. Çok da abartmıyorum. İnşallah çok fazla kilo almam. Ama yaz ayında ben çok fazla şişiyorum. Mira Nisan ayında doğmuştu. Dudaklarım, elim, ayağım, ayakkabı şey yapamıyordum arkadaşlar. Yani ayakkabı giyinemiyordum. Terlikle geziyordum. Her terlikle ayağım olmuyordu. Son ayda o kadar şişmiştim ki size anlatamam. İnşallah bu bebişte böyle olmaz. Çok fazla şişmem. Çünkü kız hamileliği farklı, erkek hamileliği farklı diyorsunuz. İnşallah çok fazla kilo almam. Mira'da olduğum gibi böyle çabucak Mira'da sekiz ay sonra kendimi toparlamıştım. İşte iki sene sonra da tam eski hani hissettiğim o bedene geri dönmüştüm. Dediğim gibi inşallah ben çünkü hayatımda hiç kilo problemi yaşamadım. Hiç diyet yani yapmışımdır ama keyfi yapmışımdır. Hani hiç böyle kendimi kasarak diyet yapmadım. Uzun yıllardır zaten diyet yapmadım. Bekarlığımda bir ara heves etmiştim. Yeni evlendiğimde o zaman zayıflıktan ölüyordum. Neyin diyeti bilmiyorum. Hani diyet yapma durumuna kalmam. O yüzden çok fazla abartmadan yemeye çalışıyorum ama bu hamileliğimde tatlıları çok fazla yiyorum. Orada kendimi durdurmak istiyorum. Bakalım, neyse yine çeneme vurdu arkadaşlar. Ben yavaş yavaş çıkayım. Markette görüşürüz inşallah.
Şimdi BİM'e geldim arkadaşlar. Salı günü güzel şeyler gelmişti. Kaldıysa alırım dedim. Bayağı da kaldı. Bakın şöyle göstereyim size. Kolay tarama spreyi ne kadar? elli dokuz lira. İnanın yüz küsürden aşağı başka yerlerde yok. Bir de şu şey bebek kolonyasından alayım dedim. Bu da uygun geldi bana, kırk beş lira. Şu rujlar için gelmiştim ama özellikle renk kalmadı. Tek bir renk seçeneği. Bu da biraz morumsu. Şöyle şey yaptım ama bakın rimel de gelmiş. Rimel ne kadarmış? yüz kırk dokuz elli. Stick ruj yüz otuz dokuz elliymiş. Bir de şeyi çok güzel. Golden Rose'un şeyi gelmiş. Saç kremi gelmiş. elli dokuz lira. Bir de şampuanı gelmiş. Bu da elli dokuz lira. Acaba bunu deneyen var mı? Bunlar da çok uygun. Güzelse alırım yani. Saç kremi falan. Şampuanlar da yüzüstü. Bakın ekonomik boy bebek şampuanı yetmiş beş lira. Şunlar nasıl ya? Bunları deneyen varsa bunları ben çok merak ediyorum. Camı, camı gerçekten güzel temizliyorsa alırım valla. yüz dokuz liraymış. Bakın ben çok beğendim. Mikrofiber bezler varmış. Nerede onları? Ha, şuradalar. Beşli yetmiş beş lira. Bu da iyi fiyat. Şu ikili süngerler yirmi altı lira elli kuruş. Islak mendiller on sekiz elli. Bayağı şeyler var. Bakın şu Lotus tokalar yirmi dokuz yetmiş beş.
Nemlendiriciler gelmiş. Bayağı şeyler geldi. Kaş maskarası ve kiti. Diş fırçası. Bayağı ürünler ben sevdim bu salı. Bulaşık makinesi tableti yüzü yüz altmış dokuz liraymış. Şu iki tanesini alayım ben. Kaçırmayayım. Normalde Mira'ya şeyi kullanıyorum ben. Johnson's Baby mi? Neydi onu? Ama şimdi bunu da kaçıramam. Çok uygun. Bir buna bir geçer. Sonra tekrar şey yaparız. Bundan var bizde ama kırk beş lirayken alayım, kaçırmayayım. Şu ikisini alacağım. Şunun açık rengi olsaydı inanın onu da alırdım. BİM'den çıktık. Şimdi Çağrı Market'e geldik. Birkaç eksiğimiz var. Onları alacağız. Yalnız ne gördüm size hemen göstereceğim. Bakın az önce biliyorsunuz e, saç spreyi almıştım. altmış liraya, mesela burada indirimli değil, yüz yirmi lira. Yani yüzde yüz neredeyse kar ettim. yüz on dokuz doksan beş, yüz yirmi lira, ben de altmış liraya aldım. Gerçekten iyi kar ettim. Ben normalde şunu kullanıyorum. Ama bu da indirime girince dedim kaçırmayayım yani. O da güzel, onu da kullandım. Bu bir tık daha iyi. Ama dediğim gibi e, Dalin'i de kullandım. O yüzden indirimliyken bazı şeyleri almak lazım. Burada da indirimli şeyler var. Arap sabunu kırk liraya düşmüş. Bu kırk liraya düşmüş. Şey, burada da Unibaby uygun. Bakın süper ekonomik seksen liraya düşmüş. Çok iyi fiyat. Omo altmış beş liraya düşmüş. Bir de şu ileridekiler iyi. Bu ne kadarmış? Bakın yirmi iki lira bulaşık deterjanı. Burada da indirimli şeyler var. Pişirme kağıdı yirmi lira. Bu markayı da hiç kullanmadım ama yirmi liraya pişirme kağıdı bulamazsın yani. Buzdolabı poşetleri yirmi beş lira. Şurası çok indirimli arkadaşlar. Bakın yüz liradan altmış beş liraya düşmüş. Şöyle bakın, ee, şu yağlar yetmiş sekiz liraya düşmüş. Bakım şeyleri bayağı indirimli. Hobby'nin şampuanları otuz altı liraya düşmüş. Ben Hobby'nin şampuanını hiç kullanmadım. otuz altı liraya şampuan kalmış yani. Bakın Kotex'in ne kadarmış? altmış lira. Burada da indirimli şeyler var. Şuralar da bayağı indirimli. Bakın. Kedi mamaları falan. Ben yine buraya da bir bakayım. Böyle artık market market gezip indirimli şeyleri alacağız. Yapacak bir şey yok. Değil mi? yirmi beş lira. Bakın indirimli. Dediğim gibi ben buraları bir gezeyim bakayım. Özellikle saç bakım ürünlerinde indirim var. Onlara da bir bakayım.
BİM'den sonra Çağrı Market'e uğradım arkadaşlar. Sizi de getirdim. Sonra Mopaş'a, oradan Kaya Çiftliği'ne uğradım. Kahvaltılık aldım, eve geldim. Şöyle biraz salatalık aldım. Evde salatalık kalmamıştı. E, domates de az kalmıştı. Şöyle biraz domates aldım. Kaya Çiftliği'ne bu açık zeytinleri almak için gittim. Açık daha lezzetli oluyor. Şöyle biraz e, normal siyah zeytin, biraz yeşil zeytin aldım. Mira'ya süt aldım arkadaşlar. Şöyle biraz helva aldım. Kaşar peynirlerin fiyatları uçmuş. Şöyle kaşar peyniri aldım. E, çilek aldım. Çileğin kilosu da çok yüksekti. yüz liraydı. Mira çok seviyor diye aldım. Şöyle biraz da muz aldım arkadaşlar.
Bir de şu tokalardan geçen gün almıştım. Çok güzel çıktılar. Çok kaliteli çıktılar. Güzel topluyorlar. Dedim ki alayım oradan. Şöyle bunları da aldım. Bir de şimdi gelelim BİM ganimetlerine. Arkadaşlar BİM'de şu e, kolay tarama spreyi altmış lira. Gratis'te indirime girse bile yüz liradan giriyor indirime. E, zaten markette gördüğünüz yüz yirmi lira. Yani bu kaçmaz. Eğer yolunuz düşerse bir bakın, çocuğunuz varsa bu da gayet güzel. Alın aldırın derim, yani bu fiyata kaçmaz. O yüzden ben iki tane aldım. Şöyle bir tane de kolonya aldım arkadaşlar. Vardı. O yüzden bunu yedek amaçlı bir tane daha aldım. Bunlar bizi zaten Mira'nın şimdi iki tane var. E, iki tane daha aldım. Yaza kadar götürür. Gerçekten yani bu fiyata kaçıramazdım. Çağrı Market'ten de şu şeyi aldım. E, bu da uygundu orada. Siz de görmüşsünüzdür. Bilmiyorum onu çektim mi size. Gayet uygun fiyatlıydı. O yüzden kaçırmayayım dedim. Unibaby'nin şöyle saç ve vücut şampuanından bir tane de bundan aldım arkadaşlar. Benim BİM ganimetlerim bunlardı. Ruj da vardı bir tane ama o biraz morumsuydu. Bana turuncu ve alt tonlara yakışıyor. O yüzden almadım ama ona da bayağı rağbet vardı. Yani yüz elli lira, normal fiyatı üç yüz elli falanmış. Gayet uyguna gelmiş, öyle söylüyordu bayanlar. Öyle benim aldıklarım bunlardı arkadaşlar. Mine annelerde iftarımızı yaptık arkadaşlar. Mehmet'le babam hemen yemekten sonra çay aldılar. Şöyle biz de Mira, ben, Mine anne şimdi içelim dedik. Şöyle hemen çayları doldurayım.
Saat gece on ikiye geliyor. Biz Mine annelerden eve geldik arkadaşlar. Mira ile birlikte biraz oyun oynadım. Mehmet de bugün çok erken yattı. O böyle yemek yedikten sonra hemen uykusu geliyor. Bir de sabahta çok erken kalkıyor. Sahurda kalkıyoruz ya, daha o hiç uyumuyor. Uyumadan direkt işe gidiyor. Tabii çok erken kalkıyor. Hiç uyumadan da gidiyor sahurunu yapıp adam direkt uyuyor. Ramazan'da bayağı bol uyumalı geçti onun için. Ben de şimdi en sevdiğim dizi vardı. Böyle heyecanla beklediğim tek dizi Bahar. Mira uyudu, Mehmet uyudu, onu izledim. Şöyle bir keyif yaptım. Dedim ilaçlarımı da içeyim. Gelir gelmez doktor bana şöyle bir vitamin verdi. Balık yağlı dedi. Buna geçirmişti beni geçen hafta. Bir de biliyorsunuz bu mide bulantısı hapı. Bunsuz herhalde yapamam yani. Gerçekten bu benim elim ayağım. Gece yatmadan önce iki tane içiyorum ben. Eğer çok midem bulanırsa o gün içerisinde öğlen de içiyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi dedim Survivor'a bakayım. Şey bitti çünkü.
Bahar bitti. Bu bölümde aman aman heyecanlanmadım ama bilmiyorum, o dizinin enerjisini çok sevdim ben. Ben de yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Yarın doktora gideceğiz. Dörtlü test yaptırmıştım. Tarama testi. Kan aldılar. Detaylı ultrasona bakacaklar. Yarın öğleden sonra iş yerinden izin alacağım. Zaten biliyorsunuz evden çalışıyorum. Uzun zamandır da hamile olduğum için şirkete gitmiyorum. Haftaya gitmeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı bir oldu. Açtım arayı. Hani mide bulantılarımdan dolayı bir de benim iş yerim çok uzakta. Küçükyalı'daydı. Ee, çok fazla gidemedim ama bundan sonra böyle ara ara gerçekten gitmeyi istiyorum. Çünkü iş yerine gidince de sosyalleşiyorsun, açılıyorsun. Hani bana da iyi geliyor. Arkadaşlarımla sohbet, muhabbet güzel oluyor. Şimdi e, konu konuyu açıyor. Az önce de işte e, akşam sekiz gibi az önce dediğim e, Mira'nın okulundan mesaj geldi. Yeni kayıtlarımız açılmıştır diye. Mehmet'le de onu konuşuyoruz. Hani şimdiden yeni kaydı yaptıralım mı falan. Biliyorsunuz özel okul fiyatları çok yüksek. Erken kayıtta da biraz tabii indirim oluyor. Bakalım yeni dönem kayıtları ne kadar fiyatları. Ben memnunum açıkçası. Eğer fiyatta anlaşabilirsek seneye de göndermeyi düşünüyorum. Bu, bugün hatta Mehmet diyor ki kızım seneye de oraya gitmek ister misin falan, böyle oyun arasında sordu. İsterim falan dedi. Bakalım hayırlısı, öyle bir erkenden kayıt yaptıralım dedik. Öyle de bir niyetimiz var ama bakalım. Dediğim gibi zaten e, biliyorsunuz asgari ücreti zam geldi. Okulların ücreti bir tık arttı. Şimdi yeni kayıt döneminde ücret yine bir tık artar. Yani bayağı e, okullar da almış başını gidiyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Yarın için bana bol bol dua edin. Sonuçlarım inşallah güzel çıkar. İnşallah bir sorun olmaz. Kazasız belasız her şey sağlıklı yolundadır. Görüşmek üzere arkadaşlar.